Peygamber Efendimiz peygamberlerin en üstünü ve sonuncusudur. Allahü Teala'nın yarattığı varlıkların en şereflisi Muhammed Aleyhisselam'dır. Her şey onun hürmetine yaratıldı. O Allahü Teala'nın Resulü, son peygamberidir. Allahü Teala bütün peygamberlerine ismiyle hitap ettiği halde ona Habibim, sevgilim diyerek hitap etmiştir. Nitekim Allahü Teala bir hadisi kutsi'de sen olmasaydın hiçbir şeyi yaratmazdım buyurdu. Bütün mahlukatı onun şerefine yaratmıştır. Allahü Teala kullarına razı olduğu ve beğendiği yolu göstermek için çeşitli kavimlere zaman zaman peygamberler göndermiştir. Muhammed Aleyhisselam'ı ise son peygamber olarak bütün insanlara ve cinlere gönderdi. Bunun için peygamberimize Hatemün Nebiyyin ve Hatemül Enbiya denilmiştir. Her peygamber kendi zamanında, kendi mekanında, kendi kavminin hepsinden her bakımdan üstündür. Muhammed Aleyhisselam ise her zamanda, her memlekette, yani dünya yaratıldığı günden kıyamet kopuncaya kadar gelmiş ve gelecek bütün varlıkların her bakımdan en üstünüdür. Hiçbir kimse hiçbir bakımdan onun üstünde değildir. Allahü Teala her şeyden önce Muhammed Aleyhisselam'ın nurunu yarattı. Eshab-ı kiramdan Abdullah bin Cabir radıyallahu anh, "Ya Resulallah, Allahü Teala her şeyden evvel neyi yaratmıştır bana söyler misin?" deyince sevgili peygamberimiz şöyle buyurdu. Her şeyden evvel senin peygamberinin yani benim nurumu kendi nurundan yarattı. O zaman ne levh, ne kalem, ne cennet, ne cehennem, ne melek, ne sema, gökyüzü, ne arz, yeryüzü, ne güneş, ne ay, ne insan, ne de cin vardı. Adem aleyhisselam yaratılınca arş-ı alada nur ile yazılmış Ahmet ismini gördü. Ya Rabbi, bu nur nedir diye sorunca Allahü Teala, bu ismi göklerde Ahmet ve yerlerde Muhammed olan senin zürriyetinden bir peygamberin nurudur. Eğer o olmasaydı seni yaratmazdım buyurdu. Adem aleyhisselam yaratılınca alnına Muhammed aleyhisselamın nuru kondu ve o nur onun alnında parlamaya başladı. Adem aleyhisselamdan itibaren babadan oğula intikal ederek asıl sahibi Muhammed aleyhisselama ulaştı. Muhammed aleyhisselam hicretten 53 sene evvel Rebiülevvel ayının 12. pazartesi gecesi sabaha karşı Mekke'de doğdu. Doğmadan birkaç ay önce babası, 6 yaşındayken de annesi vefat etti. Bu sebepten Peygamber Efendimiz'e Dürri Yetim, yetimlerin incisi lakabı da verilmiştir. 8 yaşına kadar dedesi Abdülmuttalib'in yanında kaldı. Dedesi de vefat edince amcası Ebu Talib onu yanına aldı. 25 yaşındayken Hadice Kübra ile evlendi. 40 yaşında bütün insanlara ve cinne peygamber olduğu Allahü Teala tarafından bildirildi. 52 yaşında Miraç vuku buldu. 622 yılında Mekke'den Medine'ye hicret etti. 27 defa muharebe yaptı. 632 senesinde Rebiülevvel ayının 12. pazartesi günü öğleden evvel 63 yaşında vefat etti.